Kalp hastalıkları en önemli ölüm nedeni. Kalp hastalıklarının tedavisinde yıllardır ilaç tedavisi de uygulanıyor. Cerrahi müdahaleler de yapılıyor ama artık ilaçsız, ameliyatsız bir tedavi yöntemi de var. Doğal bypass.
Bu yöntem ağrısız, ameliyatsız. Niçin bu tedaviyi tercih ettiniz?
Damar tıkanmasında çok etkili bir yöntem. Onun için şu anda bir ön tedbir olarak alıyorum.
Bu yöntem çok iddialı.
Yaşamının sonuna gelmiş gibi görünen hastalarda bile yeniden onları yaşama işlerinin başına döndürebiliyor.
Kalp hastasısınız ama damar yapınız nedeniyle bypass olamıyorsunuz. Balon tedavisi, stent tedavisi kesinlikle size uygun değil. Kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. İşte tam da bu noktada doğal bypass yöntemi devreye giriyor.
Kalpte damar sertliği nedeniyle damarlarında yer yer daralmalar ve tıkanmalar olmuş da kalbin bazı bölgeleri yeteri kadar kan alamıyorsa işte o damarlara sürekli kan pompalayarak dakikada 70 kere o da kalp damarlarının daha dolu dolu dolmasını sağlayarak bu damarların genişlemesini, bunların uzantı ince dallarının da genişlemesini sağlıyor ve kalbin damar ağı zenginleşiyor.
Doğal bypass yöntemi en etkili sonucu ince damarları olan kadın hastalar ve şeker hastalarında veriyor.
Ne yazık ki şeker hastalarında damar yapısı ince olduğu için bunlara bypass ameliyatı yapılsa da bazen 2, 3, 4 ay sonra onlar yeniden tıkanıyor. Yani boşu boşuna ameliyat olmuş gibi oluyor. Şeker hastalarında şekerin daha iyi ayarlamasına, metabolizmayı hızlandırarak zayıflamaya, bayanların selülitlerine iyi geliyor, saç dökülmesine iyi geliyor.
Üstelik doğal bypass'ın tek faydası bunlardan ibaret değil.
Beyin dolaşımını arttırdığı için konsantrasyon bozukluğu, unutkanlık, felç geçirmişte felç sakatlıklarının gerilemesini, düzelmesini bile sağlıyor. Birçok hastamız oldu böyle. Ani körlük, ani sağırlık da iyi geliyor. Erkeklerde ereksiyon kusuruna bağlı cinsel iktidarsızlıkta fevkalade etkili doğal bir iyileşme sağlıyor.
Kalp krizleriyle kalp yetersizliğine girmiş hastalarda doğal bypass yöntemiyle tekrar aktif hayata dönebiliyorlar.
Kalp nakli bekleyecek derecede ağır hastaları bu doğal bypass tedavisiyle 35-50 saatlik tedaviden sonra onları yeniden yaşama, işlerinin başına gönderebildik ve 4,5 yıla kadar ömürlerini uzatabildik.
Doğal bypass yönteminin süresi kalp hastaları için ortalama 30-35 seans. Her seansın ücreti ise yine ortalama 250 lira.